programına ve eski Türkiye'nin siyasetinin ve tartışmalarının nasıl kilitlendiğine götürelim efendim. Böylelikle veda da etmiş olalım. Saat başında unutmayın izleyeceğinizi de hatırlatın. Hiçbirimiz yapıyor. yapmadık. Ben... Bunda değişim lazım. Yapısal ya, değişim lazım. Aynı plan, aynı plan, aynı plan. bu da 7. 7. 5 yıllık plan. Şimdi, olur. şimdi kırık plak gibi aynı şeyi ezberlemiş söylüyor Sayın Başbakan. Benim söylediğim şudur, bakın soru sordum cevap veremedim. Bir, Biraz buçuk, bir buçuk katrilyon borçlandırmış devlet. Bir buçuk katrilyonun karşında ne yatırım yapmış diyorum. Bu devlete ne yapmış bana göstersin. Desin ki ben şu barajı yaptım, desin ki şu termik santralı yaptım, desin ki ben Türkiye çapında şu projeyi 14 yaptım. tane Hiçbir şey yapmamışlar. 14 Hiç tane hava Hiçbir şey yapmamışlar. Bir efendim sayayım o zaman. Sayın Şimdi bütün, bütün merak ediyorum. Tamam ben ya, de merak ettim. Et. Tamam. Siz hiç merak etmeyin bakın. Size verdikleri o bilgiler yanlış. Dünkü gibi Aman sonra efendim, mahcup olursunuz. Aman efendim. Mahcup olursunuz. Ben, Dün olan, söylediğiniz her olun. şey yanlış. Sayın Yanlışları Yılmaz, da getirdim şimdi söyleyeceğim size. İlk önce şu mal varlığınızın nereden geldiğini, kaynaklarını açıklayın. O konuda size bir teklifim var. Sayın Çiller, ben tekrar döneceğimi söylemiştim. E, tek, o bunlar e, bittikten sonra orada onları anlatırız. Orada on e, onları e, anlatırız. Ve daha da enerji e, konusundaki evet. yatırımları da ayrıca ilave etmek tamam, istiyorum. Tamam, onu ilave edersiniz. E, siz e, o konuşmanızı tamamlayın bu süreç içerisinde. Tamamlar. Tamam. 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 Ha, siz cevap hakkı verdiniz kendinize. Efendim, soru sordum, cevap tamam. veremem. dediniz. 14 hava alanı dedi, 14 havaalanı sayısıyla Cevabını verin. Deyorsan, orada oturanlar diye bir öğrensinler bakalım hangi havaalanlarıymiş. Konya yaptan. Havaalanının terminal evet. binası ve tesislerinin temeli atıldı. Temeli Samsun atıldı. Haval devam ediyor evet, evet. temeli atıldı bütün bunları sayayım Nevşehir ha, aynen ha. İzmir Stol Havaalanı Çeşme temeli atıldı devam ediyor Tekirdağ Çorlu Havaalanı yok, Terminal Kesicileri temeli atıldı Çeşmeler şimdi dinliyorlar Balıkesir, bunu evet, evet Balıkesir'de Balıkesir, Barakam yapıldı Stol Havaalanı temeli atıldı Çanakkale Stol Havaalanı açıldı <laughs> Siyirt Stol Havaalanı açıldı Bravo. Tokat Stol hayır dediniz ya hangi havaalanlarına yaptı Tokat Havaalanı açıldı. açıldı. Devam edelim mi açılanlara? Kocaeli evet. devam ediyorum. Kocaeli. Sadece havaalanları bunlar. Kocaeli Cengiz Topel Havaalanı sivil terminal binası ve tesisleri temel atmaya şu anda hazır. Bursa'ya gittiğimiz zaman havaalanı kez tekrar hazır. Kayseri. Hangi havaalanı? E Bursa'daki hazır olan hangi? Yenişehir. Yeni şehir yani, havaalanı. Ne, yani. ne zaman yapılmış orası? Ne zaman yapılmış? Orası? temel atmaya şu anda hazır. Yeni ya, o Allah aşkına. Efendim yani Ve e, siz söyledikçe ben mahcup oluyorum. Niye Türkiye siz? böyle bir başbakan bir saat değil. Yani, sayın Bey bakın sayın. Sayın Bey bakın. Sayın bakın. Ben şimdi. bunları, resmi bakın, kanallardan şimdi. tamam. alıyorum. Tabii resmi bunları. kanallardan alıyorsunuz da bir gel tak edin bir kere doğru mu değil mi diye. Efendim, Efendim siz... peki Tokat Stol Havaalanı açılmadı mı yani? yani Siirt Stol Havaalanı açılmadı mı yani? Ne zaman yapılmış o havaalanları biliyor musunuz? Biz yaptık hepsini. Efendim. Hepsini biz yaptık. Siz kordela açtınız kordela. Sayın Bakın, de, bak, siz ne kadar, de, kaç tamam. kilometre yol yaptınız? Tamam. Övündüğünüz e, yol, tamam. kilometrelerce yolun dahi daha fazlasını biz yaptık. Bravo, korderasını kestiniz. Aha. Şimdi bak, efendim, yolların kilometrelerine bakın sayılmaz. Yani sayın eline verilen da, bilgileri doğru. geliyor Söyle, burada, okuyor, ondan sonra gidiyor, Erzurum'a sınır şehri diyor, Erzurum'a sınır şehri diyor, başbakan. Bu kadar, şey, bu kadar, terörli, bu bakan, kadar terörle bu, Sayılmaz baktınız. Siz önümüzdeki e, bir yılla ilgili projelerinizi Hayır, hayır, hayır. Polemik tek taraflı olmasın. Madem ki alakasız bana laf atmıştır cevabını da alacaktır. Siz, de Hayır, bana, konuşma, müsaade Siz de bana müsaade edeceksiniz. Siz bana müsaade edeceksiniz. Bir buçuk katrilyonun hesabını soruyorum. 1500 trilyon demektir. Karşılığında bana burada stol hava alanları diyor. Onları biz yaptık. O yaptıkları sadece bizim yaptığımız hava alanlarının açılışıdır. Bir tane başlayıp bitirdikleri yatırım yoktur. Eline verilen bilgiler doğru değildir. Milleti yanıtmaya çalışıyor ama yerlere okuduğu iyi oldu. Çeşme'dekiler şimdi Çeşme'dekiler biliyorlar o havalan ne zaman yapıldığını. Tokatlılar biliyorlar o havalan ne zaman yapıldığını. Çanakkale'liler de biliyorlar. Bunların yaptıkları sadece kordera kesmektir. <laughs> 1, 1.500 trilyon boşa gitmiştir 4 yılda. Bunun suçluluğun telaşı var kendisinde. Efendim. Şimdi bakın, sadece müsaade edin ben konuşuyorum. Birecik, ben bir konuşuyorum. Bir milyarlık ama ya doğru olmadığını söylüyorsunuz. Ben de o zaman doğrusunu Bilecik, söylemek ne durumundayım. ne yapmışsınız? Ne yapmışsınız? Birecik, ha? birecik barajı. Evet. evet. Bugün itibariyle bütün finansmanı bulunarak ha. başlamış durumdadır. Keza aynı şekilde çok büyük Başlayan bir yatırımları sormuyorum. Bir buçuk trilyon lira, bir buçuk katilyon e, ne yapılmış basit, diyorum. Çok basit bakın, çok basit. Bir trilyon borç bulu bırakırsanız, bir trilyonluk da faiz yükü bırakırsınız Türkiye'de, daha fazlasını bırakırsınız. Bunu aldığınız zaman, o borcu sadece döndürdüğünüz zaman faiz yükü, kendi misli, iki misli katlıyor. Ve biz bütün daraltmamıza rağmen ve bütün bütçede fazla vermemize rağmen, sırf faizden açık veriyoruz. Yani bir çay fazla veriyor, sırf faizi ödeyemiyoruz. Faiz nedir? eski borcun bizim üzerimizde kalan kısmı. Şimdi fazla Peki, bir Teşekkür ederim. E, sayın isterseniz siz süreniz içerisinde bir yıllık projelerinizi tamamlayınız. Hayır, ben kendisine cevap vereceğim. Evet, cevap verin süreniz için de cevap verin. Ben de onu da geçirmeyecek diye korkuyorum. Kalmıyor süre kalmıyor Hiç ki. siz, ama siz sürekli cevap verin diye siz söz hakkınızı devrediyorsunuz da ondan efendim. Ama süre kalmıyor bana. Buyur, Sayın siz Başbakan dev, ikide bir araya geliyor. Bakın siz devrediyorsunuz. Bakın siz devrediyorsunuz. Bütçe açık vermiyor dedi değil mi? Meclise bir bütçe getirdiler. 1996 bütçesi. 2.7 katrilyonluk bir bütçedir. 2.3 katrilyon geliri var. 400 trilyon açığı var. 96 için getirdikleri bütçe tahmini bile 400 milyon açık veriyor. Faiz Gerçek... dışı bir bütçe, faiz dışı bir Faiz dışı bir bütçe, bütçe diye bir şey efendim, var mı dünyada nasıl canım? Olmaz. Faiz da. dışı değil. Affedersiniz İlk sayın boşlanmayı, Yılmaz. İlk bir borçlanmayı, iş bir buçuk kat milyona çıkaracaksınız. Ondan bunu sonra da, on da, siz herhalde filolojide öğrendiniz. Efendim. E, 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 e isterseniz Siz bir yıl içinde ne yapacaksınız efendim? Ona devam edelim. Şimdi Sayın Başbakan bana burada ikide bir asılsız şeylerle beni suçlarsa, benim dönemimi suçlarsa ben kendisine cevap vermeden önümüzdeki bir yılı anlatmam. Siz de bana anlattıramazsınız. Sayın Başbakan ya susacak, beni dinleyecek veyahut da siz bana söz hakkı vereceksiniz, ben kendisine Buyur, cevap vereceğim. Buyurun anlatın. Bana ikide bir önümüzdeki bir yılı soruyorsunuz. Bir yılı anlatmam için evvela Sayın Başbakan'ın beni dinlemesi lazım. Dinlemesini öğrenmesi lazım. Şimdi bakın mesele şu. 91 yılında Türkiye'nin durumu belli. Körfez Savaşı'ndan çıkmışız. Yüzde yarım bir büyüme var. Artı yüzde yarım. Enflasyon dedikleri gibi 71 değil. Yok orta, senelik ortalamayı alıyorlarmış filan. Enflasyon 12 aylık rakam olarak yüzde 56. Toptan eşya fiyatları endeks. Aynı endeks bugün bugün Türkiye'de Körfez Savaşı filan yok. Şimdi enflasyonun sebebi olarak en son buluşları terörü icat ettiler. 300 trilyondur Türkiye'nin toplam terörle ilgili bütçesi. Ama o terör olmasaydı yapılmayacak bir harcama değil. O zaten yapılacak olan savunma giderleri büyük kısmı. Neticede bugün Türkiye'de Tabii, doğru doğru bugün oldu. Türkiye'de şey getirdikleri şimdi askeri bilgi olduğu için. şimdi, Onu söylemek isterim. Doğru şey yapmıyor Sayın şimdi Çok, doğru. Çok sayın, bir şey. sayın Çiller ekonomiyle ilgili olarak fevkalade iddialı işe başlamıştır. 26 tane uzmanla 5 sene çalıştım. Udidem diye harika bir program hazırladım demiştir. Udidem'ini 92 Ocağı'nda açıklamıştır. O program 4 seneden beri uygulanmıştır. Sonunda iflas etmiştir. Arkasından 5 Nisan paketi gelmiştir. Bugün o pakete rağmen Türkiye'de enflasyon %90'ın üzerindedir. Türkiye geçen sene Cumhuriyet tarihinin hem enflasyon rekorunu hem ekonomik küçülme rekorunu kırmıştır sayelerinde. Uzman oldukları ekonomi ekonomiyi çok iyi yönetmişlerdir. Kaçıkta yılın... gitti. Bırakıp 70 yılın rekorunu krizdir. kırmışlardır. Kaçıp da 70 bırakıp reko... krizdir. Kaçıp da bırakıp Sayın krizdir. Sayın Çinler siz gelip millete demediniz mi? Biz bu işi biliriz. ayda da dengeleri oturturuz. Yapamazsam hesabını bana sorun dediniz mi demediniz? Sayın dediniz Yılmaz bıraktığınız terörün boyutlarını farkında mıydınız? Şimdi teröre geleceğim. Siz terörü sordunuz mu bilmiyorum. Kendi söylediği için mecburum cevap vermeye. Bakın terör konusunda suçladığı, geleneğinin devamı olduğunu iddia ettiği Sayın Demirel'dir. Kan gölü bıraktı dediği Sayın Demirel'dir. 93 yılıdır o kastetmiş. Öyle bir şey Ha 91 hiçbir yılında şey kan gölü falan yok Sayın Türkiye'de. Sayın Cemre'nin de kararlılığı olmasaydı o 90, daha 93, da fena olurdu. 91 oldu. yılında biz bıraktığımızda kan gölü falan yok Türkiye'de. Güneydoğu'da lokalize bir olaydır bölücü terör 91'de. İstanbul'da bir tane PKK eylemi yok. O Sivas'ta iki gün önce olduğu gibi PKK tren ev saldırmamış. Belgeler hazır. 91 Diğer yılında PKK'nın Güneydoğu'da, yalnız. Güneydoğu dışında hiçbir eylemi falan yok. Sizin başbakanınız döneminde Kuzey Irak'ta harekatlar düzenlenmemiş miydi efendim? Kuzey Irak'ta hava harekatı. Evet. Hava yani. harekatı. Biliyorum. E, sayın Yılmaz, diğer Şimdi, dedikleri yanlıştır. Dedikleri Sayın Demirel'den devraldıkları, aslında kendilerinin içinde olduğu, ortak sorumluluğunu taşıdıkları, hükümetten devraldıkları terör tablosudur. Bizim bıraktığımız tablo değildir. Milleti yanıtmaya çalışıyorlar. 93'te kendisinin de içinde olduğu Sayın Demirel başkanlığındaki hükümetten devraldığı tablodur. Üç gün uyumadığı falan uyumadım dediği hadise Sayın Demirel'den devraldığı tablonun sonucudur. Milleti yanıtmayalım, millete dürüst olalım. Bakın diyor ki programda yine millete yanlış bilgi verdiniz. Ne dediniz? Subsadan Ceyhan'a anlaşma varmış boru hattı için. Şimdi ben size anlaşmayı değil, niyet mektubu varsa onu gösterin diyorum. Niyet mektubu. Niyet mektubu. Efendim. Anlamadığınız şey şu. Bakın. Bakü burası. Hı. Tiflis burası. Bakü Ceyhan hattı burası. Supsa burası. Sizin söylediğiniz şey şu. Bakü Ceyhan hattının da aynısı olmuyor mu burada? Görüyor Siz musun? bana anlaşma var dediniz. Bunu görüyor bana musunuz? Bana resim değil anlaşmayı gösterin. Anlaşma, anlaşma şu efendim. Şurası Nerede o anlaşma? Işte. Anlaşmanın metnini de size bir işlerine getirdim. O Supsa'ya giden, Supsa giden hattın Ceyhan'a gideceğine, da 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 dair, gideceğine da. dair, gideceğine dair bana anlaşma değil bir niyet mektubu gösterir. Efendim, niyet mektubu. Efendim Bakü Ceyhan hattının aynı yerden geçtiğini şuradan görmüyor musunuz? Bak. Göz, herkes görsün. Ya şu kafanızda Bakü Ceyhan hattı. Şey söylüyorsunuz. Sus hattı. Bakü Ceyhan'la sub hattının... bir kısmı birleşmiyor mu şurada? Onu söylüyorum. Siz kafanızda tahayyül et denizi söylüyorsunuz. Hayır, efendim, evet sayılmaz. Beş sene sonra görüşülecek. Hayır hop efendim hop iki, hop iki hop sene olmayacak. içerisinde... Şimdi Petro'nun meselesini hallettik diye... Bunu seçimde milleti aldatmak için kullanıyorlar. Halledilen bir şey yok. Belki subsayı Türkiye zannediyorlar. Gürcistan'a evet. e, boru hattının döşenmesini biz nasıl başarı olarak kabul ederiz? Bizim tezimiz Ceyhan inmesi değil miydi? Ceyhan'a ineceğine dair bir anlaşma var mı? Bir niyet mektubu var mı? Vazgeçtim anlaşmadan. Bir niyet mektubu var mı onu soruyorum. Ben diyorum ki 5 sene sonra görüşülecek bu konu. Hayır. Şimdi 5 sene sonra görüşülecek müsbet menfi sonuçlanacağı belli olmayan bir konuyu başarı gibi millete anlatmak doğru mu? Sayın Baykal'a soruyorum. Dışişleri Bakanı'dır. Doğru zaten mu? Ben... Yani i̇ki sayın lideri dinledikten sonra yurttaşlarımın yerine, seçmenlerimin yerine ben olsam ikisine de oy vermem. Bu kavgaya veriyorum. son vermenin... Evet CHP'ye verdim. Bu kavgaya son vermenin yolu vatandaşlarımızın elindedir. Görüyorsunuz iki gündür, üç gündür aynı kavga devam ediyor. Bu kavgayı son erdirmenin yolu ikisini de iktidardan uzaklaştırmaktır. Buna kesinlikle inanıyorum. Bu kanaatimi söyledikten sonra siz ilk bir Türkiye'nin bir bölge ülkesi olarak yatırımlarını artık planlaması gerektiğine inanıyordum. Sadece kendi içini düşünmeden Türkiye'nin bölgedeki etkinliğini arttıracak yönde projeler geliştirmesi gerektiğine inanıyordum. Bu çerçevede Tiran-İstanbul Sofya-Tekirdağ otoyol irtibatlarının Tekirdağ limanının Balkanlar için kullanılacak bir liman haline dönüştürülmesinin büyük önem taşıdığını ve Türkiye'deki limanlarında uzak doğudan liner seferlerini karşılayabilecek bir teknik vasfa hızla dönüştürülmesi gerektiğini ifade etmeye çalışmıştım. Ayrıca Türkiye'nin bir an önce girmesi gereken üç temel büyük ulaşım projesi var. Birisi Çanakkale geçiti konusudur, geçişi konusudur. Birisi Körfez geçişi konusudur. Bir başkası da İstanbul'un yeni bir geçiş projesinin başlatılması konusudur. Bu üç projeye de önümüzdeki bir yıl içinde Türkiye'ye girmek durumundadır. Eğer biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak önümüzdeki iktidarı yönlendirme durumunda olursak bu projeleri öncelikle değerlendirme anlayışı içinde olacağız. Ayrıca Türkiye'nin komünikasyon sisteminde büyük bir atılım yaptığı, haberleşme alanında büyük bir atılım yaptığı doğrudur. Ama yavaş yavaş bu konuda geri kalma tehlikesi başlamıştır. Önümüzdeki yıl 20 bin kilometrelik bir şiver hattını Türkiye'ye döşemek durumundadır. Bunun da önemli bir öncelik konusu olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum. GAP projesi önümüzdeki bir yıl derlerin toparlanmalı, sonucuna ulaştırılmalıdır. Dicle üzerindeki barajların tesisine dönük projeler harekete geçirilmelidir. Fırat üzerinde yoğunlaşıldı, Dicle üzerinde projeler duruyor. Onlara bir an önce el atma ihtiyacı vardır. Eğitim konularına yeni bir anlayışla girme zorunluluğu var. Öğretmen eğitimin temel unsurudur. Öğretmen yetiştirmeye çok büyük bir öncelik verilmesi gerektiğine inanıyorum. Derhal Türkiye'de temel eğitim 8 yıla çıkarılacaktır. Bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının çok somut bir adımı olarak bunu söylüyorum. Eğitim 5 yıldan 8 yıla çıkarılacaktır. Meslek eğitimine geçme e, durumu 8 yıllık eğitimden sonra söz konusu olacaktır. Bu hem iyi bir eğitim projesidir hem de aynı şekilde Türkiye'nin toplumsal yapısını çağdaş çerçevede tutma konusunda önem taşıyan bir projedir. Bu yönüyle de bunu öncelikle el almak gerektiğine e, inanıyorum. Sayın Türkeş buyurun. Efendim, e, enflasyonun düşürülmesi için e, yeni kaynaklar bulmak lazım ve devletteki harcamaları da e, savurganlığı da gidermek lazım demiştim daha önce e, kitler süratle e, özelleştirilmelidir e, kitlerin kurulduğu zamanlarda e, özel teşebbüs Türkiye'de yok gibiydi o zaman devletin bir şey yapması lazım yapmasa hiçbir şey yapılmazdı ama bugün e, rantabıl olmayan işletmecilik dolayısıyla kitler devletin sırtında kambur olmuştu bunlar süratle özelleştirilmedi. Özelleştirilirken de kitlerde çalışanlara ve yöre halkına öncelik tanınmalıdır. Devletin elindeki gayrimenkuller zaruri olanların dışında halka satılmalıdır. Bunların yanı sıra kayıt dışı ekonomi biraz bundan önceki konuşmamda da işaret ettiğim gibi süratle kayıt altına alınmalıdır. Bunun için ılımlı, adil fakat Ekonomik ve mali kanunlara e, gerekli uygun e, sıkı tedbirler alınması lazımdır.